Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugünkü sohbetimizin konusu bir müminin daima dikkat edeceği ve yaşantısına yani eklediği önemli şeyler vardır. Onlardan birkaç tanesi inşallah zikredeceğim ve evvela inşallah Cenab-ı Hak benim istifademi artırsın. Sonra benimle beraber bu dersleri dinleyen Cenab-ı Hak her mümin kardeşimin bu şekilde yaşamasını ve nasip etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Evvela hadisten başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hayrul umuri ahmezuha. Bir mümin için onun nefsine zor gelen her şey onun için hayırlıdır. Bu maddi olsun, manevi olsun. Evet, mümin daima zora taliptir. Zaten iman edişimiz de evet bir zorlamadır. Nasıl bir zorlama? Yani mümin kişi iman ettiği zaman canından, malından, her şeyinden olabilir. Neden? Çünkü iman aydınlıktır. Küfre karşıdır. Küfür daima o aydınlığı söndürmek ister. Ama mümin imanıyla o küfrü bozar, o karanlığı aydınlığa çevirir. Evet, hayrul umuri, bütün işlerin en hayırlısı nedir? Amellerin en hayırlısı nedir? Ahmezuha. Yani nefis itibariyle, yani nefis, namaz, niyaz, hayır, hasenat, güzel ahlak yaşamak ister mi? İstemez. Ama bütün bunlar nefsimize zor gelir. Biz isek bütün bunlara talip olacağız ve bunları yapacağız. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanacağız. Öyleyse mümin iman cihetiyle bütün bu meşakkatleri def etmesi lazım. Bu meşakkatler evet şerden hayre çevirmesi lazım. İkincisi hayrul kelami ma kalle ve del. İnsanoğlu evet yani fehme, akla muttasıftır. Öyleyse aklımızla, fehmimizle yani güzel söz nedir? Az ve özdür. Az ve özden anlamayan ne kadar anlatırsan anlat bir şey ifade etmez. Onun için yani cahillerle her şeyi illa cahile anlatacağım ve cahili o cehaletten kurtaracağım diye bir, bir, bir kural yoktur. Cenab-ı Hak Efendimiz'e senin vazifen tebliğdir.
O tebliğe, tebliği anlamak için karşıdaki muhatap da iradesini kullanması lazım ki Cenab-ı Hak ona lütfetsin o fehmi. Yoksa evet o yani fehmi saf dışı eder, hayvan ve hayvandan daha aşağı bir mertebeyle ne yapar? Yaşamaya devam eder. En hayırlı söz nedir? Az ve özdür. Cenab-ı Hak az ve öz konuşmayı hepimize nasip ve müyesser eylesin. Üçüncüsü, el mu'minu la yeldagu la yeldagu min cuhrin merrateyni. Bir mümin iki sefer aynı delikten sokulmaz. Eğer sokulursa Efendimiz diyor ki kesinlikle ona merhamet etmeyin. Yani mümin daima tedbiri elden bırakmamalı. Evet, tedbir takdirin önüne geçer mi? Geçmez. Takdir esastır. Tedbir ise esas değildir, gölgedir. Ne olursa olsun tedbir sünnetullah'tır. Tedbiri elden bırakmayacağız. Takdire de teslim olacağız. Öyleyse yani bir mümin daima tedbirli olmalı. Küçük aileden tut büyük aileye kadar. Evet, o tedbir nedir? O tedbir Efendimizin ahvalidir, akvalidir, kararlarıdır. Yani Efendimizin yaşantısı gibi bir yaşantıyı kendimize örnek ittihaz etmeliyiz. Yine dördüncü olarak hayrun nasi enfahum linnas. Ne olursa olsun yani bir mümin akrabayı terk edemez. Bir mümin müminden küsemez. Müminin hatası var mı? Var. Müminin günahları var mı? Var. O hatadan dolayı, o günahtan dolayı o mümini terk etme lüksümüz yoktur. Peki ne yapacağız? Gücümüz nispetinde anlayacağı kadar, anlayacağı şekilde o şekilde yanaşacağız. Bizim vazifemiz nedir? Nasıl faydalı olabiliriz? En büyük derdimiz bir mümine nasıl fayda sağlayabiliriz? Ha, o da iradesini eğer o faydalı, faydadan faydalanmak isterse kullanır. Kullanmasa da vebal ona aittir. Beşincisi, men delle ala hayrin kefailihi. Bir insan bir hayre sebep olursa o hayri kendisi yapmış gibidir. Cenab-ı Hak bizi daima iki günlük dünyada imtihan dairesinde bizi daima hayırlı ve Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun amellere bizi vesile kılsın. Altıncısı, el kerimu sehiyyun. Kerim kimdir? Cömerttir. Cömert hem ilmiyle cömerttir, hem sofrasıyla cömerttir, hem güzel sözleriyle cömerttir, hem de daima yani bütün insanlara nasıl faydalı olabilirim? O fayda nedir? Cömertliktir. Cömertlik tabii ki evvela sofradan ibarettir.
Ama en büyük sofra ilim sofrasıdır. O ilim sofrasının gereği de elbette müminlere ikramda bulunmak olan sofradır, yiyintidir, yeme ve içmedir. Efendimiz Selam ve Efendimiz'den ta bugüne kadar bütün alimler, bütün evliyalar sofralarını ümmete açmışlar. Cenab-ı Hak bizi de cömertlerden eylesin, cimrilerden eylemesin. Peki kerim sahidir, cömerttir. Peki behil kimdir? Yani cimri kimdir? Vel behilu dıdduhu. Cimri ise hiçbir zaman sofrayı açmaz. Ümmeti Muhammed'in kendi evet o malından istifade etmesini asla istemez. Keenne sanki yani bir insana, bir mümine bir şey ikram ettiği zaman malı biter gibi. E peki Allah-u Teala zekatı farz kılmış. E peki zekat malı arttırır mı yoksa yani bitirir mi? Elbette artırır. Öyleyse bir mümin geldiği zaman, evinde bir lokma yediği zaman biri alır, onu bırakır gider. Allah'ım böyle bir şey olur mu? Olur olur. Öyleyse buna imza atan Resulullah'tır. Biz de ya ne olursa olsun yani kapımızı başta peygamberimizi örnek alarak, bütün evliyalar, esfiyalara örnek alarak kapımızı daima müminlere açık tutmalıyız. Ta ki Cenab-ı Hakk'ın da daima rahmeti o evimize, o mekanımıza yağmur gibi insin. Sekizincisi, el harisu haibun hasir. Dünyaya hırs gösteren adam daima husrandadır. Ne Allah tarafından sevilir, ne akrabalar tarafında, hatta kendi ailesi içinde bile sevilmez. Cenab-ı Hak bizi dünyaya hırs gösteren, dünyaya talip olan, dünyaya aşık olan insanlardan eylemesin. Dünyanın aşıkları çakallardır. Tabir caizse evet, yani işte çakallar yani daima nasıl ondan sonra başka birisinin rızkını el koyabilirim. İşte bu çakallar ise yani bazen söylediğimiz dört ayaklı hayvan, bazen de iki ayaklı hayvan. İki ayaklı hayvan nedir? Evet, binlerce kilometre öteden gelirler. Evet, yani garip gurabanın ekmeğine ne yaparlar? Konarlar ve ekmeğini elinden alırlar. Yani dünyanı, dünya hırs gösteren en büyük millet kimdir? Yani en büyük böyle hırslı olan millet kimdir? Yahudilerdir. Biz Yahudilere bunu söyledik de bakıyorum ki o hırs Müslümanlarda da ne, ne olmuş? Meydana gelmiş. Cenab-ı Hak bu Yahudiler gibi Müslümanları bu beladan kurtarsın. Dünyaya karşı hırs, gö- hırs gösterenlerden eylemesin.
Dokuzuncusu, el kezzabu aduvullah. Yalancı Allah'ın düşmanıdır. Allah'ım yani küçük ve büyük her türlü yalandan, fitneden, buhtandan bizi kurtarsın, bizi muhafaza eylesin. Çünkü yalancı Allah'ın düşmanıdır. Allah'ın düşmanı olan bir insan Allah'ın rahmetinden zerre kadar istifade etmez. Allah'ım bu pis sıfat kafirlerin sıfatıdır. Başta benden ve bütün ehli imandan bu sıfatlar, bu sıfattan bizi beri eyle, bizi uzak kıl. Onuncusu, Es-Sadiku Habibullah. Evet, diyoruz ki Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu Resulullah'a karşı sadıktı, Allah'a karşı sadıktı. Sadık Allah'ın sevgilisidir. Yalancı Allah'ın düşmanıdır. Allah'ım bizi kendine düşman değil, bizi kendine Habib eyle. On birincisi, فَمَنِ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبَ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Evet, yani Allah'a iftira eden bir insandan daha büyük bir zalim kim olabilir? Sadece Allah'a değil. Bir insan bir insana iftira atarsa ondan daha zalim kim olabilir? Öyleyse en büyük zalim kimdir? İftiracıdır, iftira atan. Yani o adamda bulunmayan vasıf ne yapar? Kötü bir vasfa onu ne yapar? Niteler. Öyleyse iftiradan, buhtandan Cenab-ı Hak bizi muhafaza eylesin. Bir mümin imanı varsa asla bir mümine iftira atamaz. Bir mümine karşı yalan söyleyemez ve Cenab-ı Hakk'a düşman olamaz ve en büyük zalimlerden de olmaz. Allah'ım imanımızın gereği salih amelleri bana ve bütün ehli iman kardeşlerime nasip ve müyesser eyle. On ikincisi son, huzma safa dama keder. Bir insandan bir iyilik gördüğün zaman Allah razı olsun. Bir zarar görmediğin zaman Allah sayılarını artırsın. Evet, zarar görürsen şayet ne yapmak lazım? Beddua mı etmek lazım? Hayır. Allah ıslah etsin. Öyleyse yani ölçümüz budur. Birisi bize iyilik yapıyorsa Allah'ım ondan razı ol. Birisi bize zarar vermiyorsa Allah'ım bundan sayılarını artır. Birisi bize zarar veriyorsa Allah'ım bunu ıslah et ve bu kötü hasletten kurtar ve muhafaza eyle. Allah'ım hepimizi bu güzel ahlaklarla muttasıf eyle ve bizi kendine has kul eyle ve bize merhamet eyle ve bizi Cennet-i Firdevs'te Efendimiz'e komşu eyle ve cennete rüyatullah'la bizi müşerref eyle. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.